Eldivenin koruyucu kılıfında herhangi bir açık veya yırtık olup olmadığını kontrol edelim. Eldivenin ön yüzeyinde bulunan son kullanma tarihi ve indektörün rengini kontrol ediyoruz. Eldivenin içindeki kağıt koruyucuyu yırtmadan özenli ve dikkatli bir şekilde açıyoruz. Eldivenin içinde bulunduğu kağıt korumayı orta katlanma yerinden açalım. Alt uçlarını aşağı doğru indirelim. Eldivenin üzerinde yazdığı gibi sağ ve sol kısma doğru açalım. İçteki eldivenlere değmemeye özen gösterelim. Sol işaret ve baş parmağımız ile sağ eldiven tekini tutuyoruz ve sağ elimize çekerek giyiyoruz. Eldivenin dış yüzeyine temas etmiyoruz. Sağ elimizdeki ikinci, üçüncü ve beşinci parmaklarımızı sol eldiven tekinin katlanma yerine sokuyoruz. Her iki elin parmaklarını birbirine kenetleyerek eldivenin oturduğuna emin oluyoruz.